Ben bu çocuğa fıskiyeleri kapat dedim. Bu niye kapatmadıysa?
Ne bağırıyorsun be kadın?
Abine söyledim fıskiyeleri kapat, havalar serinledi artık ihtiyaç yok diye, hala kapatmamış.
Vanayı kapatmaya ne dersin?
Çekil şuradan.
Aa, itme beni be.
Kapatabilsem kendim kapatırdım. Orada kurbağalar var.
Anne kurbağa seni yemeyecek.
Söyle beni delirtme. Çekil önümden.
<laughs> Yahu.
Nuri! Allah canını almasın. Üf!
Allah'tan önce ben girmedim.
Nuri sıkma şunu.
Ne var? Kolonya bu ya. Kolonya. Bak bak ölüyor prenses.
Diğer tarafı tutar mısın?
Sıkma şunu.
Bir gir be şuraya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kolonya.
Nefes alamıyorum ya.
Lan kolonya kolonya bitti.
Sıkma oğlum, sıkma.
Artık mesajını iletebilir misin? <laughs> İçeri. Tara.
Sen ne yapıyorsun?
Ben burada duruyorum.
Nuri sana dedim ki fıskiyeleri kapat artık hava yağmurlu ve sen kapatmamışsın.
He. Geçen açtırdın, kapattım. Şu an fıskiyeler kapalı.
Kapıyı niye kilitliyorsun?
Ne ki dedi?
Kilidi.
Benim anahtarım yok ki.
Kapıyı kim kilitledi?
Ne?
Gofret. Gofreti mi getirdiniz?
Hayır.
Nuri dalga geçmesene.
Anne ben ne yaptım? Allah'ını seversen oturdum oyun oynuyorum burada.
<laughs> Haklı bu arada, hiçbir şey yapmadı.
Kapıyı kim kilitledi?
Allah Allah.
Sen ne yapıyorsun be?
Bakıyorum.
Ormaya delikten mi?
Orada bir şey var sanki.
Ne oldu?
Ben yapmadım lan.
Neyi?
Nasıl? Dışarıda biri var, farkında mısınız?
Evet de kilit.
Kapıyı tutuyor.
Nasıl ya?
Hırsız mı girdi lan eve?
Bakayım mı?
Ha, dene.
Açık mı bıraktım bir yer? Aa.
Nuri anahtar nerede?
Anahtarım yok ya anne benim.
Hiçbir odasında anahtarı yok ya. Kaybettiği için.
Şurada kendimizi savunacak bir şeyler olmalı.
Açılmıyor lan.
Burada neyle savunabiliriz? Şunu mu fırlatacağım?
Getir getir.
Neyi getireyim?
Dışarıdan biri tutuyor değil mi kapıyı?
Herhalde.
Hırsız girmiş olabilir mi? Hırsız girmiş olabilir mi?
İhtimaller arasında.
Demir mi bu?
Ben de sendenim.
Ha, yalancı.
Ben de al.
Kapıyı mı açtı?
Açıldı mı?
Ne var?
Daha niye bırakıyorsun açılmış kapıyı?
Bir karşıma bir şey çıkarsa ne yapacağım?
Şşt! Işığı söndür. Kapının altından bak kim görünüyor.
Aa, kağıt geldi.
Ne kağıdı?
O ne ya?
Bu ne oğlum?
Külbastı, ızgara, haşlama.
Ne yersin diyor.
Var, varsa külbastı.
Ben ızgara yerim.
Ben külbastı alayım.
Allah aşkına yemek soracak birinin eve girdiğini düşünüyor musun?
Ya da ya da. Ben artık ben sağlıklı beslenmek istiyorum. yetmiş yedi buçuk kilo olmuşum. Her gün geçtikçe bir kilo alıyorum. Ben haşlamayayım.
Söyle göster şunu bana.
Sen zıkkımın kökünü yersin.
Yanında ayran alabilir miyim?
Fanta.
Külbastı, ızgara, haşlama.
Susun be.
Bize ne yersin değil mi soruyor?
Kapıda bir ses geliyor.
Izgara yok.
Ya karşıdaki hırsızsa neden sana ne yiyeceğini sorsun ki?
Karşıdan senin de yazman gerekiyor.
Arkadaşlar.
Ne yazacağım? Kalem mi var?
Şu kapıyı açsana, biri var mı orada?
Çak, çakmağın var mı?
Kilitli mi hala?
Yok.
Ya bırak şunu, nefes alamıyorum.
Püskürtelim, yakalım, kaçalım.
Bana bir buçuk porsiyon ızgara yaz, sen ne yiyorsun?
Sıkmayacağım. Bir buçuk, bana bir buçuk kilo haşlama yaz.
Bir buçuk kilo ne?
O kilo yenmiyor mu?
Sakın örtme. Açılmış kapıyı örtme.
Dışarı çıkar mısınız artık, daraldım. Ne yapıyorsun be?
Şşt, ses yapmayın.
Terliklerini al.
Almayacağım. Yürüyemiyorum bunlarla, kaçamıyorum.
Bu niye terlikle gidiyor yaşlı gibi?
Hayır, hayır, hayır.
Gümüşe fıskiyeyi kapatayım mı?
Ya Allah Allah, şu an problemimiz
Ama ben kapattım onu.
Kapattın mı?
fıskiye mi sence?
Kapattım.
Dışarıdan gelen ses neydi?
Anne fıskiye değilmiş demek ki.
Bilmedi.
Burada kimse yok.
Yok.
Di- diğer kolunun arkasını arasana.
Duvarı mı çeviriyor bu?
Nuri.
Ne yapıyorsun be?
Ha.
Sorun mu? Onunla sakın bana dokunma. Seni dışarı atarım, dışarıdakilerle birlikte yemek yersin.
Öte.
Ki yemek olur musun?
Nuri sen niye durduk yere insanın içini ürpertiyorsun?
Arkadaş.
Kırayım mı bunu? O saklanıyor. Ben ne yapayım buna?
Yürüyün. Burayı aradığımıza
Nerede saklandı?
Kimse yok.
göre kimse yok burada.
Baktım da dışarı bak.
Orada da kimse yok.
Dışarı sadece dışarı bakmışsın.
Yürüyün.
Yürüsene be kardeşim. Elimde sopa var. Bence önden.
Ben onu gideyim bak.
Her kapıyı açıyor.
Şey sipariş nereye gidecek? Onu
Ya bir ne sipariş be?
Ay.
Duydunuz mu?
Anahtar yok.
Evin anahtarları nerede?
Anahtarın normal olmaması normal. Anahtar dışarıda.
Ne demek dışarı?
Kapının dışında, burası kiler ya hani.
Tam burada yaşayama şeyimiz var bizim.
Ay yaşarsın burada.
Ben bu arada
Söyle.
Ne var?
siparişi verdim.
Üç gün makarna yerik. Biraz da pirinç var.
Sana diyorum ki sus.
Sus!
Sana diyorum ki deminden beri anahtar dışarıda, neyi bekliyorsun?
Kapıyı aç.
Açamam. Artık gitti.
Nasıl ya?
Ve bir kapıyı çalıyor. Ya ne alaka? Gofret buraya nasıl yetişsin be?
Benim sipariş söylesene ya.
Nuri, go. Talha saçmalama. Go, gofret evrimi atladı.
Vallahi kafana giyecektin ya. Dur bakayım.
Kapıyı neden kilitliyor biri bizi?
Ben ne bileyim.
Hırsızsa neden sadece çalıp gitmiyor?
Normalde, normalde biz hep kaçardık. Bu dışarıdaki neden, neden bizi kilitliyor ya?
Bu ne ya? Annem bu ne?
Nuri bırak şunları.
Ne bu?
Tuz.
Bana bak.
Bize sorduğun sorunun cevabı ne?
Sonra külbastı.
Ya çıkacağım şimdi.
Bir sus bir belki doğrudur kapıyı aç.
Nerelisiniz?
Ne alaka ya?
Ya şimdi sonuç olarak ızgara yemekleri söyledik.
Hmm. Tek kol.
Görünüyor mu?
Bununla bir yerlere vurma hiçbir şekilde çözüm değil artık yapma.
Çok karanlık.
Kalk. Önden.
Ne olduğu görünüyor mu?
<laughs>
Kapıyı açar mısınız? Aha.
Ah.
Rica ile işliyormuş. İşlemiyor.
Göründü mü ne oldu?
Yo.
Kağıt verip gitti mi gerçekten ya?
Kağıt mı verdi?
Ha?
Kağıtları kilitledi.
Ne yazıyor ses okusana birazcık. Biz de göremiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Okusana çocuk.
Ne?
Gözlerimi gördünüz mü?
Ya ne?
Gözlerim doldu.
İyi bir şey mi yazmış?
Evet.
Hı hı. Ah. Beğenirsin.
Ay, o bize nasıl pişireceğini soruyormuş bizi. Dışarıdaki ne? Ona dokunma.
Ee, arkadaşlar.
Haşlanmaktan hoşlanmam.
Elindekini kullanmaya hadi.
Zaten sen ızgarayı seçmiştin Talha.
Evet.
Seni ızgara üstünde yapacak, merak etme.
Lanet olsun haşlama seçtim.
Orada mı? Orada mı?
Yo.
Kim?
Yürü Söyle. Yürü, bunlara güvenip de şey yapma. Bir kilitli bir yeri bulak. Burada anahtar dışarıdaki.
Pişirmemiş gıda diyetimin otuz dördüncü günü.
Iy. Evet, bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Yalan söylüyor, burada hiçbir şey yok.
Neredeyse görmedim ben. Sen körsün.
Doğru da yani.
Yürü yürü, yukarıda senin odanın anahtarı var, yürü.
Burada anahtar yok. Burada sıkıntı yok.
Göremiyorum ya, önüme çıkarsa. Bir şey gördüm.
Ne gördün?
Her yere tekme attı be.
Hah, anahtar.
Yürü.
Kilitleyin şurayı.
Anahtar yok.
Nasıl yok? Yukarı o zaman, yukarı çekil.
Doğru. Burada da yok.
Yok mu?
Vallahi burada da yok.
Ay!
Bayılacağım şimdi.
Burada da yok. Anahtarlara ne oldu?
Hadi benim anahtarım yok. Seninki nerede be kadın? Yedin mi?
Burası yüksek. Bence buraya saklanalım.
Ne alaka? Nuri nerede?
Bilmiyorum.
Neden biz her kat çıktığımızda eksilerek çıkıyoruz?
Bizim anahtarımız nerede?
Bu da gitti.
Nuri!
Nereye gittiniz be?
Nuri! Nuri!
Bayıldılar mı?
Bir ses geliyor. O Nuri mi? Görebildin mi? Şu Birinin kafasına vurup bayıltsana.
Elimde bir şey vara benziyor mu?
Göremedin mi hala?
Elimde bir şey var sanıyorum.
Ne var? Bunlar hayal mi görüyor?
Alo.
Ses yapma be, gelecek şimdi.
Yürü şu abilerin yanına. Ya siz angut musunuz?
Ah! Bari sandalye bulsaydın, ortaya çökmüş.
Anahtar yok diye yükseğe çıktık. Ne diye burada bekliyorsunuz?
Bir şey soracağım.
Ha.
Ne var?
Yükseğe çıktığın yer sanki uçağa çıktın. Merdivenle çıkılan oda.
Ha, sus!
Anahtar var mı şu an?
Sus, hiçbir yerde yok.
Aç kapıyı.
Şşt.
Kapıyı tutuyor.
Bir şeyler yapıyor ama anlayamadım.
Kapıya sürekli kapıyla oynuyor.
İyi de ben anahtarlar ne zaman almış ya?
Duyuyor musun?
Kilitli mi?
Ne?
Yok.
Kilitli değil mi? Kilitli.
Dur ben onu titreşim yolu yapacağım.
Anahtar gözüküyor diğer tarafta.
Saf bekle, kibarca söyleyince açıyor. Kapıyı açar mısınız?
Bir daha söyle belki açar.
Duymadı belki. Kapıyı açar mısınız lütfen?
Oraya koyuvereceğim şimdi.
Bunlar niye bir Allah'ta bela arıyor?
Adam bizi nasıl yiyeceğini planlıyor. Sen bana gelmişsin şey kibarlık yapıyorsun.
Dur kibarlık.
Duydunuz mu?
Nuri burada haklı. Ne oldu?
Yok gibi lan.
Aa!
Ne suyu?
İşiyor, kapıya işedi.
Aa, eve işedi. Su mu?
Ulan sen köpek misin la?
Koklayın biriniz, koklayın biriniz. Ay sidik.
Koklayın ne demek be?
Sidik mi?
Tadına bak.
Manyak.
Iy, iğrençsiniz.
Yok be.
Ne?
Ne?
Nereden anlamış olabilirsin?
Ben burnum tıkandı bugün.
Uzman gibi koklayıp duruyor ya.
Talha sidik mi?
Galiba.
Ya, dokunup durma.
Ay, ne koklayıp duruyorsun?
İyi evet sidik bakayım.
Ne?
Oo sidik bu.
Yapma.
Şaka şaka su su. Su.
Niye su döküyor?
Saf.
E, burayı suyla mı dolduracak o zaman?
Ya nasıl çıkacağız?
Anne iyi misin? Bir odayı suyla doldurman kaç saatini alır?
Niye o zaman su döküyor kapının ağzına?
Saf oradan nereden çıkacaksın?
E tamam da kilitli.
Cam mı var?
Oğlum ben çekil.
Kilitli camdan nasıl çıkmayı planlıyor?
Ay şuna bak, her yer göl oldu.
Sen oradan çık. Tamam mı?
Yani beyefendi kapıdan aşağı böyle çöldürmeniz hiç hoş değil ya.
Dışarı çok soğuk.
Ya tek problemin dışarının soğuk olmasın be, çıkamıyoruz.
Ben burayı aç açayım mı?
Nuri orayı açmanın bir faydası olur mu?
Ben, ben çıkar giderim buradan.
Bu arada
Gitgide geliyor bu arada. Daha ne kadar yapacaksın bunu?
Neyle döküyor ya?
İmkanı yok bu kadarın çıkmasını yani.
Nasıl çıkacağız?
Bizden
Aa.
Ben buraya çıkarım. En son boğulan ben olurum.
Ha, aynen.
Bu arada ben yüzme biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Sizin ikinizin aklı başında mı?
Harika.
Biraz önce ben odayı suyla dolduracak mı dediğimde dalga geçiyordunuz. Şimdi ne oldu?
Bir şey
Şöyle
Çıkın da yakalayın şu şeyi.
soracağım. Şu ışığı bir tut da nerede su yok görek.
Her yerde var.
kapı kilitli ki ya.
Allah kahretsin hepsi.
Hah, açık çık.
Ya kaç açmayı bilmiyorum herhalde.
Aç bakayım.
Ayağım ıslandı.
Suya basmayın.
Uçacağım şimdi.
Suya basmayın.
Aynen suya basmayın.
Ah, hayırlı işler.
Hiç basmadın
Ay,
Dur bak bak.
gerçekten.
Taktiği izle.
basmayın.
Ah, kanıt bırakmış.
İçine bak.
Temiz su.
Aynen.